Evet arkadaşlar, Kışla Mahallesi'nde Podyum Oto Yıkama. Ve Podyum Oto Yıkama'nın sahibi yine Koray. Koray e, orada sadece orada yatmıyor değil mi? Koray arada bir içeride de mi yatıyor? Ne yapıyor?
Tabii içeri gelir, içeride üstünü yıkar, e, tıraşını olur, çamaşırlarını yıkar, duşunu alır. Elimizden geldiği kadar. Biz onun yardımcı oluruz, yemeğini, aşını elimizden geldiği kadar yapıyoruz.
O da bir şeyler yapıyor değil mi kendince?
Ee, tabii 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 o da kendince elektrik işi oldu mu yapıyor ufak tefek. Ba- akşamlara bakıyor, hurda topluyor. Kendini geçindirmeye çalışıyor yani.
Kadir ne içiyor e, Koray?
Kadir metamfetamin içiyor.
Sürekli içiyor mu? Yoksa bulduğu zaman mı içiyor?
Bulduğu zaman sürekli iç. Yani bulsa hep bulsa hep içecek de bulamadığı için az içiyor yani, günde içiyor, her gün içiyor yani.
İnşallah hiç bulamaz.
İnşallah hiç bulamaz. Hiç kimse bulamaz inşallah da kurtulur.
Değil mi? Şimdi biz Kadir'i tedavi ettireceğiz. Tabii sen biz en büyük destekçimizsin değil mi?
Tabii tabii ben de destekçi olurum.
Sen olsun, bu Kışla Mahallesi esnafı.
Herkes destekçi, herkes, herkes, herkes destekçi, herkes Kadir'i sever burada. Kadir her işi yapar.
Evet. Çok becerikli.
Hayat, tabii tabii hayatta hani iğrenmez yani, affedersiniz ama tuvalet pisliğine kadar elini sokmuşluğunu gördüm, biliyorum yani Kadir her işi yapıyor elinden, fayans işi olsun, elektrik işi olsun, duvar örme işi olsun, her işi.
Mesleği çok güzel değil mi? Yani bir kişiyi kurtarırsak bir sürü insanı kurtarırız.
Tabii inşallah, İnşallah biz vesile oluruz.
İnşallah.
Zaten Kadir'in hali belli, ağzında adamın diş kalmamış, dökülmüş, zayıflamış, bitmiş yani.
O zayıflaması içtiği maddeden dolayı değil mi?
Evet, tabii önceden de kullanmış bir şeyler de ondan önceden.
Tabii canım, onu biliyoruz zaten.
Yani ana baba sahip çıkmamış, kardeş sahip çıkmamış.
Eroin kullanmış, meta, met kullan.
Adam kendine sokaklara vermiş. Yani bir insan kendine sokaklara verince ne olur işte arkadaşlar, kendi. Herkes anasının babasının kıymetini bilsin. Bu diyeceğim bu kadar yani.
Tamam. Ara ara böyle videolar çekeceğiz Koray.
Tabii, tabii.
Bugün tıraştan başlayacağız, banyosundan başlayacağız.
Bugün tıraş ettireceğiz, evet. Bugün tıraş ettireceğiz, banyo ettireceğiz.
Evet.
Atarız resim, video çeker atarız oraya.
Tamam, tamam, tamam. Teşekkür ederim Koray.